Sevgili partnerim Doktor Özgür Koldaş'la bugün dudak dolgusu konuşacağız. Dudak dolgusunda merak edilen birçok soruyu sormuşsunuz. Şimdi hepsinin cevabını değerli partnerim Özgür abimden alacağım.
Evet.
Evet, dudak dolgusu bu konuda bize bütün bilgilerini aktarır mısın abicim?
Teşekkür ederim. E, programımızdaki süre, ayırdığımız süre dudak dolgusunu anlatmaya yetmeyecektir. Çünkü dudak dolgusu kadın kimliğinin bence olmazsa olmaz, kadın kimliğini kadın kimliği yapan detayların başında geliyor. O yüzden dilimizin döndüğünce anlatalım. Dudak dolgusunun ihtiyacından bahsedelim. Öncelikle dudak dolgusu sadece kadınlara has, kadın yüzünün estetiğinin problemi değildir. Evet, yanlış duymadınız. Kadınlarda da erkeklerde de kullanılan bir işlemdir. Çünkü dudakla, dudağın hacimlendirilmesi demek, kadının daha feminen görünmesi, erkekte belirli noktalarda uygulama yapıldığı takdirde daha hakimiyet, daha maskülen görünmeyi sağlayan bir e, yapıyı da kazandırabilmektedir. Tabii bunun yanı sıra yaş almış, dudağının üzerinde ince çizgilere sahip olan büyüklerimizin, hanımefendilerin e, sigara içme çizgileri de denilen, barkod çizgileri de denilen o bıktırıcı o özelliklerden kurtulmak için de bir dudak dolgusu tekniği çeşidi vardır. Evet, dudaklarda hacimlendirmek, dudaklarda yeni bir tasarım yapmak, dudaklarda belirli özelliklerde, belirli kitlede bir hacimlendirme, büyütme ve bir model yaratmak için öncelikle ne istediğimizi bileceğiz. Yani dudakta bir gazete küpüründe veya bir dizi film oyuncusunun dudak görüntüsünü ben de aynısını istiyorum diye gelmek bence son derece yanlışlardan bir tanesi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü dudak tamamen kişisel bir e, argümandır.
Parmak izi gibi.
Parmak izi gibi. Biz buna kısaca parmak izi estetiği diye isimlendiriyoruz. Çünkü parmak izi estetiği kişiye özel bir estetik anlamına taşıyor. Bu noktadan itibaren yüksek hacimli bir dudak zayıf bir elmacık kemiğiyle uyum sağlamayacaktır.
Tabii hepsi bir bütün sonuçta.
Veya düşük e, hacme sahip zayıf bir çeneyle kocaman bir dudak uyum sağlamayacaktır. İşte dudak tasarımı, tasarım dolgusu, dudakta gerçekleştirilen hacimlendirme kişinin yüzündeki tüm armoniye bakarak planladığımız özel bir uygulamadır. Tabii bunun yanı sıra dudaktaki hacimlendirmenin bölgesel kan dolaşımına, bölgesel e, tüm yapılara uyum sağlıyor olması gerekir. Çok e, yumuşak bir dolgunun kullanılması, elmacık kemiklerinde kullandığımız, çenede kullandığımız çok şişen bir dolguyu kullanmamamız gerekir. O arı sokmuş gibi sokakta gördüğünüz e, zaman zaman normalden biraz daha uzak görünen o dolgular aslında Yanlış bir materyalin dudakta tercih edilmesi veya yanlış bir miktarın dudakta tercih edilmesi sonucu oluşur. Doğru bir ürünü, dudakta kullanılan doğru bir ürünü doğru bir noktaya, kasın hemen üzerine ve doğru özelliklerde kişinin yüzünün tüm hacimlerine uyumlu bir şekilde tercih edilmesi dudak dolgusunun olmazsa olmazıdır. Burada özel kodlamalar bulunmaktadır. Dudağın bir ucundan diğer ucuna düzgün bir hat halinde dolguyu yerleştirmek. Üst dudağın alt dudağa göre bire bir nokta altı gibi bir matematiksel orana göre olması gereken dudak hacmini e, sağlamak ve dudağın e, her iki tarafı sol ve sağ tarafındaki hacimin, büyüklüğün, uzunluğun eşitlenmesini sağlamak, dudaktaki asimetrinin giderilmesi dudak dolgusunun temel ruhudur. Evet, dudakta söylenebilecek, yapılabililecek ve aynı zamanda kişinin, kadın veya erkeğin, özellikle kadınlar için farklı bir ruh halini, farklı kendine güvenme noktasını verebilen e, işlemi yapabilmek mümkündür. Ancak neyi yapmayacağız? Abartıya kaçmayacağız. Dudakta kişinin görüntüsünü istemediği bir noktaya taşımayı e, asla ve asla uygulamayacağız.
Doğallığını bozmayacağız.
Güzel olan detay doğallıkta saklıdır. Evet, programımızın da sonuna geldik.
Evet, bugün de bitirdik.
Yoğun bir içerikle, yoğun program konuklarımızla, yoğun konularla karşınızdaydık efendim. Evet, Türkiye'nin en çok izlenen sağlık, güzellik, estetik, iyi yaşam rehberiniz Çok Yaşa bu haftalık burada sona erdi efendim. Haftaya yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Güzellik, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.